Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hava muazzam ve boş günüm. Şu an benzin alıyoruz. Benzinden sonra nereye gidiyoruz? Riga Motor Museum'a. Buraya geldiğimden beri gitmek istiyorum aslında. Ama bir türlü fırsat olmadı. Bugün dedim ki bu boşluğu doldurmalıyız artık. Ve dedim ki let's go Motor Museum'a. Arkadaşlar, hava mükemmel. İnanılmaz yüksek enerjim. Bir de şu Motor Museum'a bir gidelim artık. Bir bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Aa, yeşil yandı. Haydi bye. Riga Motor Museum'a geldik. Hemen şu arkamız zaten pist. Şimdi içeri gireceğiz. Bakalım neler var neler yok. Biraz bakalım, eğer izin veriyorlarsa göstermeye de çalışacağım size. Şimdi yavaştan girelim. Haydi bye. Bu arada hemen şurada çok güzel bir 911'imiz var. Onu da göstereyim. Selamlar gençler. Şimdi girdik içeri. Şimdi size göğsüme bağlayacağım ve daha sonra yavaştan gezmeye başlayalım. Arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Hemen şöyle biletimizi göstereyim. Hop, biletimizi aldık. Güzelce, çok güzel bilet var. Bunu atıyoruz ve başlıyoruz. Evet, şu an burada gördüğünüz üzere ilk motosiklet var. Bu Finlandiya üretimiymiş. 3,5 beygir, 247 cc, 45 kilometre top speed menzili var.
Fıtı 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 fıtı.
Şöyle geçelim. Burada neler varmış? Burada güzel bir Stanley var. 63 model. Pardon, model 63, yani ismi 63. Amerikan üretimi 1911 model. 3680 cc, 10 beygir, top speed'i de 67 kilometre. Ve işte Ford'un yapı taşlarının başını çeken bu arabadayız. 1919 model, 2900 cc, 20 beygir, 4 silindir, 680 kilo, top speed'i 67 kilometre. Gerçekten başyapıt, her şeyin mimarisinin başını atan, baş temellerini atan o arabalardan bir tanesine bakıyoruz şu an. İnanılmaz bir restorasyon sürecinden geçiyor tabii bu arabalar. Çok çok mühim. Hemen sol tarafımızda ne var? Şöyle güzel bir Stutz var. Açıkçası ilk defa duyuyorum desem yalan olmaz. 1912 model, 6400 cc, 50 beygir, 4 silindir ve 116 kilometre top speed'i var. Bunlar gerçekten bu dönem için çok yüksek hızlar.
<laughs> İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Amerika plakalı hala. Evet, hemen hemen yan tarafa geçtik. Burada güzel bir Chevrolet Superior'ımız var. Seri F. 2800 cc, 26 beygir, top speed'i 80 kilometre. Yani buna kıyasla çok büyük bir fark var arada. Hem cc farkı var hem de hız farkı var. Hemen buraya geçiyoruz. Burada güzel bir Buick'imiz var. 1929 model, 4000 cc, 75 beygir, top speed 110 kilometre. Rengi gerçekten muazzam. Jantlar ahşap. Yani <laughs> teknolojinin nereden nereye geldiği insanı gerçekten şaşırtıyor. Sanırım içini gösteremiyoruz, içini açıp, ama şöyle bir uzaktan da bakalım. Indianapolis'te gerçekleşen inanılmaz yarışlar vardı. Orada başlayıp şu an Amerika'nın geneline yayılan inanılmaz motosiklet yarışları vardı. Kumsalda yapılan, lastiklerde görüyorsunuz. Onun için özel. Arkayı da şimdi göstereceğim. Bu motorlar inanılmaz hızlıydı orada. Şu gördüğünüz çift silindir makine ilk V2'lerden 10 beygir gücü var. O inanılmaz aerodinami bu motoru 10 beygir de olsa saatte 90-95 kilometrelere çıkarıyordu. O zamanlar için müthiş hızlar tabii ki. Bu biraz daha şehre evrileştirilmiş versiyonu ama olsun. Hemen şuraya geçiyoruz. Fıtı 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 fıtı.
Fıtı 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 fıtı.
Evet, burada da ilk Fiat'ı görüyoruz. 1926'da 1460 cc 24 beygir olarak gelmiş ilk Fiat. Şöyle uzaktan bakalım. Buraya geliyoruz. Burada ilk Renault'umuz var. 1928 model 2120 cc 35 beygir. Bu biraz daha <laughs> aile arabası diye geçebilir. Yine convertible but ama daha geniş. İçi arkadaşlar, içi yani o kadar garip ki ben sizi şimdi şuradan çıkarayım, biraz elimle gezdireyim. Evet, şöyle bu içini de gösterebilirim böylelikle. İçi böyle 3 gösterge var. Çok da bir şey yok ki o döneme göre ne olmasını beklersiniz. Şu arka hacme bakar mısınız? Yani arkadaki rahatlığı tahmin edemiyorum o dönemler. Bir Oldsmobile'imiz var. Şasisi 3500 cc. O dönemler için muazzam bir teknoloji ya. 84 beygir 1934 model. Yani resmen bir şaheser o dönemler için. Görüyorsunuz bloğun bir kısmı kesilmiş. Valfleri görüyorsunuz. Muazzam, gerçekten muazzam.
Evet, burada volanımız gözüküyor, şanzımanımız gözüküyor. Büyük ihtimal iki ileri bir geridir veya bir ileri bir geri olabilir. Yakıt depomuz ve arabanın kasalı hali de böyleymiş. Hemen şuraya gelelim. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Şu an önümüzde Van Derwolf. I don't know how can I... Bilmiyorum bunu nasıl okuyacağımı. Ama 1950 cc 40 beygir. Şekli, bir saniye. Arkadaşlar, <laughs> bu araba Audi olabilir. İlk Audi'lerden. Çünkü armaya bakarsanız tanıdık <laughs> gelecektir size. Auto Union diyor ama tam olarak modelini bilmiyorum. Rengi muazzam. Dışı British Racing Green. Arka kamber çökmüş biraz ama şöyle göstereyim. <laughs> Sıkıntı değil. Dışı British Racing Green, içi ahşap ve kahverengi, muazzam bir içi var. Bayıldım. Gerçekten buna bayıldım. Arka kambere bir el atarsanız gençler iyi olur. <laughs> Hemen şöyle geçiyoruz. Hemen dönüyorum. Fıtı fıtı fıtı. Burada küçük bir arkadaşımız var. Bunu geçiyorum şimdilik. <laughs> Bunu da geçiyorum. Geçmiyorum derken Audi isimli ilk parçamıza denk geldik. Resmen marka olarak Audi geldi şu an. Az önceki de Audi'ydi büyük ihtimal. Çünkü hepsinde Auto Union şeyi vardı ama neden olduğunu bilmediğim şekilde onlarda Audi yazmıyordu. Vardır tabii ki bir ayrıntısı. 1950 cc, 1934 yapımı 40 beygir, 6 silindir bir makine. Şahane gözüküyor ya. Şahane. Arkada çok güzel çapırlarımız var ve geldik ilk R35'e. R35 dediğim tabii ki Nissan Skyline değil. BMW R35 kodlu Boxer motor tarihinin babasına geldik. Tarihin ilk 100 kilometreyi rahat rahat geçen motorlarından bir tanesi BMW, tabii ki burada da hız konusunda, sportiflik konusunda bir <laughs> önderlik yapmış. Hemen sol tarafa geçiyorum. Burada ne var? Burada Raj var. Günümüzde hala devam eden bir marka. Bu da tarihine, zamanına göre çok hızlı bir motor. 140 kilometre top speed'i var. Çok hızlı. Göstergesini şöyle görüyorum. 14.710 kilometrede motor. <laughs> Yani inanılmaz. Devir saati şurada. Muazzam ya. Gerçekten muazzam. Burada biraz yıpranmış, yorgun bir BMW'miz var. Ne yapıyorum? Hemen şuraya geliyorum. Burada güzel bir Cadillac'ımız var. Bu Cadillac sanırım şu an burada gördüğüm ilk V8 bandrollü makine. İnanılmaz gözüküyor. Yani gerçekten inanılmaz. V8 5785 cc, 1930 model, 96 beygir. Muazzam gözüküyor. Muazzam büyük.
Ah, yani çok büyük arkadaşlar, şu an nasıl göstereceğimi bilmiyorum size ama çok büyük. Güzel bir BMW 327 328'imiz var. Arkadaşlar, tarihinin büyük ihtimal ilk 328'i <laughs> olabilir. Renklere bakar mısınız? Muazzam bir renk. 1970 cc, 80 beygir sıralı. 6 var üstünde ve 140 km top speed'i var. Hemen geçiyorum buradan. Şuraya bakalım. Burada güzel bir Bentley var. O zaman arkadaşlar çıkış, yani ilk arabası Bentley'in 1949 model 4257 cc, 150 beygir, 150 km bölü saat top speed'i var. O zamandan bugüne yine çoğu arabalardan farklı bir şekilde. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok lüks duruyor o zaman için bile. Çok lüks duruyor diğerlerine kıyasla. Geçelim. Hemen derken bir tane ZIS geldi. Günümüzde mevcut olmayan bir marka. 6000 cc, 162 beygir. Oh fuck, çok korktum. Çok korktum. Bu yapılır mı ya? Bu hiç komik değil yalnız paşa. Hiç komik değil. Kolay gelsin. Kolay gelsin, kolay gelsin. Arkadaşlar, bu araba mor mu? Aman tanrım, renge bakar mısınız? Ey Midnight Blue'lar. Neredesiniz? Midnight Purple'lar, Midnight Blue ne? Şimdi burada neyimiz var? Steyr Puch 500D, 500 cc, 16 beygir. Minicik bir şey. Minicik. Ve geldik Rover Mini Cooper'lara. Arkadaşlar, şu renge, yani bilmiyorum oradan ne kadar anlayabilirsiniz ama benim için bu rengin üstüne bir renk yok. Aynı araba The Rush filminde Hunt'ın kullandığı arabaydı. O filmde de geçiyor bu araba. Sanırım oradaki farklı renkti. British Racing Green değildi. Zamanı için mükemmel bir araba. Hop. İlk Volkswagen'e geldik. İlk Volkswagen değil tabii ki. İlk Beetle. Yani <laughs> 40-45 yıl falan üretildi bu Beetle'lar. Ve sanırım çizgisini hiç bozmadı. Hep aynı üretildi. Bizim serçemiz buranın vazı. 1974 model 62 beygir. Mükemmel bir araba. Hop döndüm. Jawa. Türkiye'de de çok eskiden alışık olduğumuz tarihinin en iyilerinden, çok güçlü. O zamana göre mükemmel ötesi bir motordu. Biliyorum arkada bir şeyler gördünüz, ilginizi çekti. Hemen döneceğim. Burada güzel bir Citroen var. Arkadaşlar, paha biçilmez bir parça. DS19. Gerçekten paha biçilmez bir parça.
Mükemmel. Mükemmel. Arkadaşlar, ARVW. Bunun hikayesini biliyor musunuz bilmiyorum ama bu arkadaş üstünde de yazdığı gibi zamanının en hızlı aracı. En hızlı ve birebir dünya rekorunu kıran arabanın, aracın ta kendisi. Çölde yapılıyor bunun yarışları. Oscar 4000 cc 286 beygir V8 varmış içinde. Bu Dakar arabası arkadaşlar. Bu arabaların ne kadar dayanıklı olduğunu biliyorsunuzdur. İçinde Sparkolar, roll cage'ler. Muazzam bir dönemin hayal arabası. Yani arkada görüyorsunuz çoğu yarışta rekorlar üstüne rekorlar kıran 520 beygir ve 16 motora sahip 824 kilo bir arabadan bahsediyoruz. Muazzam bir şey. Bırakın o tarihi, günümüz için bile muazzam bir derece. Abi bu yani gözüm çarptıkça. Bu arada Vespa tasarımının sanırım atası. Bu TMZ bildiğim kadarıyla ileride Vespa'yı üreten şirketin ta kendisi. Hemen dönüyorum. <laughs> Tekrardan yani muazzamsın. Geldik mükemmellere, yine zamanının çok hızlılarına. Zil 1963 yapımı V8 240 beygir 6000 cc top speed 250 kilometre bölü saat. Hemen buraya geliyoruz. <laughs> Tarihinin ilk kartı olabilir. 1959 123 cc 4.5 beygir bir silindir. Hemen dönüyorum buraya. 1000 cc 85 beygir bir Formula 3 arabası galiba bu. Tam olarak emin olmamakla birlikte. Hemen şuraya geçiyorum. Burada ne varmış? 350 cc 32 beygir 160 km bölü saat top speed olan bir arabaya bakıyoruz şu an. Hemen dönüyorum buradan. Motorlarımız var ve sanırım güzel bir R51 ve sanırım ilk Husqvarna, günümüzün yine mükemmel çift zamanlı motosikletlerini üreten güzel bir marka. Şimdi ben dışarı çıkıyorum. Umarım piste gidebiliriz. Bir oraya bakayım. Hadi bay. Rolls Royce 1966 model Rolls Royce süper kondisyonda, resmen sıfır. Hazır mıyız? Nasıl ama? Çok güzel patlamış. Büyük ihtimal. Aa bak yine aklımı aldılar ya. Yine aklımı aldılar. Abi geçmiş olsun. Var mı bir sıkıntı? Dur dur, acele etme dur. Acele etme, şey yapalım. Bir polis falan çağıralım. Sen iyisin ama değil mi? Hop. Öttü. Arkadaşlar bir de size şu açıdan şurayı bir böyle göstereyim dedim.
Şu renk. Bu arada sayın takipçilerim, burada da Letonya'nın bu yıl seçilen şeyleri var. Elektrikli arabaları, yılın otomobilleri. Hemen şöyle hızlıca göstereyim size onları. EQS'imiz var bir tane. 35 e-tron'umuz var. Burada çok tutulduğunu <laughs> gördüğüm gözümle Ford GT'miz var. Bir de Volvo'muz var. Bir de şurada M60'ımız var. O da çok fena var burada. Neyse şu piste bakalım. Hadi bakalım.